Uzun video çekeceğim. Çekmek de istemiyorum yani, uzun video like atıp abone olursanız, destek verirseniz daha çok uzun video gelir. Şimdi sizin için Remili destesi oynayacağım. Şöyle dizeyim. Tamam, madenciyi atalım şuraya. Tamam, orada iş yapar o. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Çünkü ben de emek veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne kadar emek verdiğimi görüyorsunuz videolara. Nelerle çekmeye çalışıyorum. İsterseniz Brawl Stars'a da başlarız demeyeceğim. Zaten Brawl Stars benim en iyi oynadığım oyun olduğu için isterseniz ondan da video çekelim. Ama Brawl Stars'ı bayağıdır oynamıyorum, ara verdim, yeni hesap falan açtım. Ama sizin isteğinize bağlı her şey. Şöyle bunu bir çekelim. Tamam, ana kuleyi açtık. Şimdi şöyle bir iskelette bunu bir savunalım. Yani Clash Royale'de uzun video çekmek istiyorum da hiç kimse takip etmiyor ki. Şimdi buraya madenci basalım mı? Bence basalım. Bastım. Abi bu ne ya? Tamam, sıkıntı yok. Bu ruhu iş yapmadı. Tamam. Biz burayı bir savunalım. İyi savunduk. Bunu topla bir indirelim. Şöyle bir ana kule. Yes yes yes. İki golem attı ha. Golem atmasa yenilmiştik şu an. Ana kulesi açıktı. Şimdi abi ana kulesi açıldı. Sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyorsun? Vur, tamam. Şimdi şöyle bir çekelim golemleri. Artık böyle bir atak yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam, çok güzel savunduk. Şöyle bir büyülü okçu. Vur lan bir tane. Dur, dondurdum. Tamam abi. Biz şimdi şöyle bir savunalım. Vay maşallah, taramalı tüfek gibi saldırıyoruz ha.
Easy. Adam da aynı hamle yaptı. Şöyle bir atak yapalım. Tamam. Bir tane daha büyülü okçu. Biz bu maçı kaybetmemeliyiz. Yoksa video iptal olacak. Hadi. Hadi lan büyülü okçular. Vur. Vurdu, tamam. Tamam abi. Şimdi şöyle bir basıyorum. Hadi. Lan 17 canı kaldı. Dur bekle, şunu öldüreyim. Bitireyim videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.